Mayıs ayından bu yana görülen en büyük güneş patlaması NASA'daki Güneş Dinamikleri Gözlemevi tarafından tespit edildi. Zayıftan güçlüye doğru C, M ve X şeklinde yapılan sıralamada bu patlamanın X1 şiddetinde olduğu belirtildi. Şimdiye kadarki en güçlü patlama ise 2003 yılında X28 şiddetindeydi. Enerji parçacıklarının yüzeydeki lekelerden dışarıya doğru patlaması olarak tanımlanan güneş patlamaları ışık hızında hareket ediyor. 10 dakikada dünyaya ulaşabiliyor. Dünyanın manyetik alanı patlamadan sonra yayılan radyasyonun büyük bir kısmını dünya yüzeyine gelmeden uzaklaştırıyor. Bizlere ulaşmasa da astronotlar, uzay araçları ve yön bulma sinyalleri bu patlamalardan etkilenebiliyor. Bilim insanları güneş patlamasından sonra manyetik bir fırtınanın oluşabileceğini söyledi. Kuzey ışıklarında da değişiklikler gözlenebileceğini aktardı.